Maybe be like a sitting room or something. So I think I'm gonna do a greenhouse that's gonna be over here.
Çekişler üç yüz kırk bir efendim, dinlemede misiniz?
I don't know how big it needs to be. I think I might actually change the roof.
Çekişlerle iletişime geçebilen var mı?
Maybe I'll go like this.
Bu anasını siktimin telsizini duymuyorlar.
Make it more like a good old traditional, the pitched roof better, but the, I don't think that we have, we don't have time to do that, do we?
Çekişler üç yüz kırk bir efendim, son defa deniyorum.
Not in that size.
Cevap verin lütfen.
Like we got this, but not, not the, the size that we would.
doksan beş çekişler.
Efendim telsizimi duyabiliyor musunuz? Çekişler.
Şu an duyuyorum.
beş dakikada falan iletişim kurmaya çalışıyorum da bilginiz olsun. Ee, aktif olarak deminki görevimi bitirdim. Şu anda aktif destek sağlayabilirim. Görüş desteği. Herhangi bir beklentiniz var mıdır üç yüz kırk birden?
doksan beş denemede çekişler. Efendim e, bir mayın vakası yaşadık.
Anlaşıldı.
Çekişler efendim, dinlemede misiniz? üç yüz kırk bir konuşuyor.
Arazi şartları nedeniyle çok net alamıyorum sizi. Şu an anlaşılıyorsunuz. Buyurun devam edin.
Görev bölgenizin aktif olarak üstünde uçuş gerçekleştiriyorum. Kendi görevimi bitirdim. Recon ister misiniz? <laughs> Efendim dinlemede misiniz? Çekişler. Efendim şu an aktif olarak sesim gelmekte mi? Ge- gelen bir yerde bir durun da dinleyin.